Bedensel algıdan bahsediyoruz. Benlik saygımız, benlik algımız sadece beden görünüşümüzle alakalıdır. Bunu başlatan nedenler muhakkak ki vardır.
Bu hep yoktu. Zayıflık eşittir güzelliktir. seksenli yıllardan itibaren para kazanmak amaçlı geliştirilen bir algı. Bu kadınların zayıflasınlar diye diyet yapmaları, o sıkı diyetler yeme bozukluğunun gelişmesindeki en önemli risk etkenidir. Bunun dışında birçok risk etkeni var. İşte aile yapısı biraz incelenmiş yeme bozukluğunda. Özellikle anoreksiya için böyle çok biraz müdahaleci, kadının özgürlüğüne çok izin vermeyen bir aile yapısı. Bir takım meslekler risk altında. İşte görünüşün önemli olduğu, kilonun önemli olduğu mesleklerde çalışanlar, mankenler ya da ne bileyim belli spor branşlarıyla ilgilenenler veya balerinler gibi veya yeme sektöründe çalışan kişiler gibi. Yani diyetler yeme bozukluğunun en önemli risk etkenidir. Diyet yapıyor.